Başlayayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi oynayacağız. Ben çok çözmeye çalıştım, yemin ediyorum ya, çok. Ama şu oyunu oynasın demedi. <laughs> Değil arkadaşlar, merhaba de.
Ben de.
Meya, meyanda merhaba demek. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba yani. Arkadaşlar merhaba diyoruz Dersko. Hemen müziğimizi kısın. Çünkü telif yemekten korkuyorum. Arkadaşlar takımım çok iyi. Kalede Loris var. Defansta Merih Demiral var. Ve Mesut Özil'imiz de var. Ayşe. Sen bakın bir tane daha var arkadaşlar.
Arkadaşlar sonra abi.
Evet arkadaşlar, Marlos. Marlos kaptanımız. Dosta Vince var.
Abi arkadaşlar sonra abi.
Lo Celso var. Gövde. Göbekte Lo Celso. Ve diğer de diğer, diğer göbekte de Mesut Özil var.
Abi arkadaşlar sonra abi.
Ata var. Merih Demiral'ı gösterdim. Yani böyle takım. Arkadaşlar siz yükle, yüklerseniz Maradona size yüzde yüz geliyor. Çoğunuz biliyordur. Yine de ben söyleyeyim dedim.
Arkadaşlar soruyor baba.
Kardeşim çıldırmış bulunmakta şu an. Hemen şöyle bir box draw açacağım. Anlaşalım. Bakalım nereden gelecek. Yeni açılması çok güzel olmuş. İngiltere'den geliyor. Van Dijk mi yoksa? Abi ya iyi bekle. İyi var S D B mi? Ya bunlar benim S D B var böyle. Keşke daha doğru düzgün bir şey gönderseydim değil mi? Neyse.
Evet, takımında artık beyaz yok. Çok güzel bir takım. Ama bir tek bronzum var. Alevendano. Alevendano. Evet. Kalan. Manchester City çok fazla kırmızı kart. Kırmızı kart yedirim yemesi için uğraşıyorum. <laughs> Kırmızı kart yesin de diğerini sokayım diyorum ama bir türlü başaramıyorum. Yemiyor abi, yemiyor. Etkinlik modu diyelim. Arkadaşlar ben üçüncü yapmam imkansız diye düşünüyorum. Akşam maçı. Oha, altın top bir tane güzel. Amatörde oynuyor. Yeni yükledik. Daha iki gün oluyor. Dün yükledim. Ama çok da iyi.
Baba. Abi.
Ay, uykum geldi lan. Sabah sabah video çekiyoruz. Geliyor şimdi. Alvendo verdi pasını Maradona'ya. Maradona ilerliyor. Malcolm'a geçti. Karava'ya geçti. Orta. Kalinic. Ve top dışarıda. Kaleciden çıktığını düşünüyorum ben. Kalinic'ten güzel bir kafa. Evet, ondan çıkmış. Kaleciden çıkıyor gibi gözüküyor. Evet. Hemen şöyle kullandım. Ama anneannesine gönderdim tam. <laughs> Anneannesine gönderdim. Çoğunu anneannesine gönderiyorum köşe vuruşlarını. Siz kimsiniz? Hop, Wings aldı. Wings verdi pasını Lo Celso'ya. Lo Celso Maradona. Mesut Özil'di şimdi top. Şimdi Kalinic'e geçti ve offside. Çok minik bir farkla offside oluyor.
Merih Demiral alamadı topu, aldı Marlos'a doğru bir güzel bir yüksek pası. Hop, Kalinic. Evet. Ne oldu lan? Yine mi? Evet, yine offside sayılıyor. Kaleci mutlu. Gol yemesine rağmen offside. Merih Demiral Uzman kapışıyorlardı. Aslında Kalinic ama Ivanovic'de Ivovic de Ivo Ivanovic de Kareveya Ozde Ozde verdi pasını Durusi'ye. Azmonov'a doğru bir pas. Oha, Zirkov. Evet, Maradona koşuyor. Maradona verdi pasını Marlos'a. Güzel pas oldu. Kalinic. Kalinic yirmi dördüncü dakikada ilk golünü atıyor. Kalinic. Arkadaşlar bir tane film önermek istiyorum size de. Yakında Pause iki bin yirmi diye bir film çıkacak. Pause iki bin yirmi. iki bin yirmideki neredeyse bütün olayları anlatıyor. Anlatıyor, anlatıyor. Bu filmde benim oynama olasılığım az da olsa var. Pause iki bin yirmi ben şeyini yüzde yüz paylaşırım ve Marlos gol attı. Fragmanını yüzde yüz paylaşırım çok yakında. Yarısı Londra'da çekildi. Şimdi yarısını diğer yarısını da çekmek için İstanbul'a gelecekler. Ve diziyi yayınlayacaklar. Umarım Türkiye halk milletimiz beğenir de milletimiz umarım beğenir bu filmi. Loris de şimdi top. Loris nereye atıyor kanks? Ana.
Loris dikiyor. Marlos kafa kafa şutu diyecektim aslında. Bir kafa pası. Kalinic ve gol. Kalinic ikinci gol sevincini de yapıyor. Ivanovic de Rakitic Zirkov ve Kalinic kayarak topu aldı. Koşuyor Kalinic. Kalinic açtı ortayı. Marlo ve kaleci. Kaleci Lunev tutuyor. Evet, devre arası üç sıfır. Beşiktaş önde. Hmm. Ivanovic Rakitic Durusi hop. Nereye? Verdi Mesut'a Türk paslaşması. Mesut Özil. Mesut Özil hadi gol at Mesut. Mesut, Mesut hadi. Hadi Mesut. Hadi Mesut. Hadi Mesut. Hadi Mesut. Allah Malcolm. Malcolm, Malcolm. Kay lan. Lan kay. Kay. Faulü saymadı lan hakem. Anneannesine gönderdi. <laughs> Anneannem pas veriyor. Harbi. Abi. <laughs> Ben neden sarı kart gelmiyor diyorum ya. <laughs> Geldi. İnşallah penaltı değildir. Aynen. Yokmuş penaltı falan. Kalinic buradan gol atarsa anneannesine selam gönderiyorum. Dümdüz bir şut. Koş lan. Bir iki of. Yok lan. Wings'te yine top. Kalinic az önceki şuttan beri bir havaya girdi galiba. Ya da yoruldu. Mesut Özil. Mesut Özil. Mesut Özil. Mesut Mesut Özil. Mesut Özil. Mesut Özil. <laughs> Hayır, darda söylemek zor oluyor. Alvendeo, Maradona. Mesut Özil de yine top. Mesut şut ve gol. Merih Demiral'la da bir gol atmak istiyorum ama.
Saldırı var ben. Korona var, öyle yapmayın çocuğum. Merih, Merih neredesin? Merih. Hadi Merih al topu. Al topu gidiyor. Merih gidiyor. Merih. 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 Merih ta defanstan geldi. Kalanic. Ulan. Şansına tüküreyim Merih. Allah. Loveno. Loveno. Anemo. Koş koş koş. Merih'te yine top. Merih koşuyor. Merih aşağıya doğru yöneldi ama topu aldılar. Kafadan tek. Temiz acı. Lokes. Neden ne o neden neden? Bir dakika. Mahkum'un yerine bir şey mi? Hmm, baba. Şey. Forveti düzeltsem yeter. Merkezden az buçuk gitmiş. Bizim Marlos ayarlarsa yüzde yüz gider. Şurap. Lokeso. Allah cezanı vermesin. Lan tuşlara da bakmıyorum ki. Hadi kayın ayağıma da. <gasps> Şarap. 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 İlk golünü atıyor. Katılır katılmaz. Kayarak bir muhteşem bir gol. Muhteşem. İki tane moruk. Maradona ve Şarap. Ve maç bitiyor. Evet. Beşiktaş. Uykum geliyor lan.
Abi. Bizi niye cezalandırmak için? Abi ben kimi sokacağım? Oğlum mecbur sokuyorum, ne yapayım? Şimdi topumuzu alalım. Evet arkadaşlar, son bir kutu açılımı yapıp videoyu bitireceğim. Bu videoyu yüzde yüz yayınlamam gerekiyor. Neden diye soracaklar, canım istiyor. İnşallah Haaland çıkar. Çıkmadı. Sen kimsin? Guluk guluk. Guluk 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 guluk. Guluk guluk guluk. Ben Öge'yi Merih Demiral yapacağım. Yani Merih Demiral güçlensin. Türk gücü, Türk gücü, Türk gücü, Türk gücü, Türk gücü. Böyle iki tane de şeye bakayım basayım Mesut'a. Bir tane Mesut'a. Bir tane Mesut'a gönder. Hepsini bir Mesut'a gönder. Diğer Mesut nerede? Burada. Antrenman. Arkada bir müzik var. Onun kusuruna bakmayın. Oyuncular. Evet. Son iki şeyde Merih'e basacağım. Merih Demiral'a. Merih abi neredesin? Heh, buradaymış. Türk gücü, Türk gücü, Türk gücü, Türk gücü. Türk gücü, Türk gücü. Evet.
Niye açılmış? Oyun basmama izin vermiyor. Basma şuna. O daha çok var. Daha nereye kadar? seksen iki oldu. Oha. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna gelelim. Ha, yetenek avcım varmış. Onu da açayım bari. otuz yedi üstüm oha. Geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna gelelim. Nereye gidiyorum lan ben? Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna gelelim. Benim mi arıyor? Anne. <laughs> Değil bay bay de arkadaşlara.
Arkadaşlar merhaba.
Bay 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 bay.
Bye.
Bay bay.